Önder kayı çekerim İyi çekiyor mu? Çeker çeker çeke. hadi. Evet. evet Deniyorum. Dene. Hadi. <laughs> Ellerin <Evet. En gülüyor> <en> arkada. Arkada. Vay <laughs> be. <laughs> i̇yi mi? Çekelim. İyi iyi. Güzel. Harikasın. Hadi kayacak olan varsa hemen kaysın. Biraz daha i̇yi, Hadi devam et o zaman. İyi iyi iyi. Aha, önce Suat'taydı açıldı arkadaşlar. Hadi kim kayıyor? Neza <laughs> buradan kayılmıyor ya. Karşılar yok, yok. Yok yok devam. temiz kalın. <laughs> Hadi bacaklarımın arasından <laughs> geç. Ya yer açınız. Buradan kayar. Çalışmıyor. mu? Eğer geçersem ya. karışmam. Abi ben kayıyorum ya. Dur bırak orada. Dur çalışmıyor. İbrahim beni takip et. Hadi kayın. Ne böyle? Hadi önden. Bak buradan bak çekiyor musun? Ya. Çek çek şuraya çek şuraya çek. Çuraya çek Mustafa. Hadi mısın? Aa, <laughs> Bir dakika çek çek çek. Ama sen niye kaydırdık ama ya? Ama başla Mustafa. Aa bu çok güzel oldu. <laughs> <laughs> Önden şuradan kayıt, <gülüyor> <gülüyor> Şuradan tekrar kayacak olan buradan kay. Hadi orayı fotoğraf çekilmek isteyen hadi. Hadi gel. Bir yer, bir hadi gel tek gel. Hadi numara yol yaptı. Şey yok. numara yok. Süper yol yaptın ha Önder ya, harika oldun oh, hadi, hadi, hadi geldi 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 geldi. Ayaklarını kaldır. Ayaklarınızı kaldırmıyorsunuz ki. Suat'tan sonra ne kim göreceğim hadi. Ben kaymadım ki yuvarlandım oğlum. Hadi. Ayaklarını kaldır, kaldır ha. Bu doğrusu bu şey. işte. İndirme. Tatlı atarken çektin değil mi? Çektim, çektim. Evet, Bak o ay çok güzel kaydı ha kırmızılı. Kay. kırmızılı bravo. Kay kayı başlangıcından beri çekiyorum. Tamam. Ver sıra bende. Tamam. <laughs> elini de vereceğim mi? Bugün elini ver. Kardeş sen nasıl alacağız bunları <laughs> bir sürü? Şey? Alırsınız, alırsınız. Seyfi atıyor Mustafa adem, Bey. Adem. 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 Ay nasıl adem. çıkacağız?